İşte en sevdiğiniz T V şovunu nasıl kaydedebileceğiniz. L G T V'nizi kayıt yapmak için kullanma. Bir U S B sürücü gereklidir. Daha fazla bilgi için T V kılavuzuna bakın. Kaydetmek istediğiniz programı seçin. Uzaktan kumandayı kullanarak gösteri başlığının yanındaki menü seçeneği simgesini seçin. Kayıt düğmesine tıklayın. Program, bağladığınız U S B sürücüsüne kaydedilecektir. Yalnızca belirli bir bölümü kaydetmek istiyorsanız, bunu yapabilirsiniz. Veya tüm seri. Kontrol panelindeki U S B sürücünüze giderek kayıtları görüntüleyebilirsiniz. Kayıtları seçin ve oynatın.